Ebesinin kıllı amcanın ortalarından sağ ve sola açı yapmış dillerini siktiğimin evladı. Ta annesini böyle tavana asıp şut saatiyle marş saati arasında fark boyunu anneni çatır çutur kız arkadaşlarıyla beraber götürürken kim engelleyebilir ki ebenin amının dikini sikeyim, gözlüğünü sapını amına koduğumunu açtırma ağzını sikerim yüzünü piç götünün amcıklı başı. Anzatorun antilop. Siktiğimin versiyonu. Taburenin üzerine çıkartıp berber çırağıyla beraber halay çekerken hepinizi tek tek amına koymak isterdim şimdi. Karyolanın başında sikerim seni ha. Kamyonun tekerini siktiğimin evladı. Berbere götürüp uzanan saçını seçim kampanyasında sikerim seni amına koduğumun konvoy heykeli seni koduğumun konvoy beyinli ibişi yarrağımın sol bölgesine muhtaç kalırken tabutta sikerim seni amına koyayım. Yarrağımın başı. Atmosferini sikeyim senin, havaalan bölgelerini sikeyim senin, geri zekalı dağlarını sikeyim senin amına koduğumun taşak kafalısı. Ormana girememiş balta. Klavyenin tuşlarını sikeyim, o klavyeye bu kelimeleri yazan parmaklarını sikeyim senin mi? Aklını siktiğimin akılsızın yarrak silüeti ebenin amına 3 yıl 10 ay mahkum edilsin amına koduğum. Yargısını infazını sikeyim senin, senin mezarını sikeyim amına koduğumun. Salak gibi gözüken 3 başlı yarrak girsin sana. Senin ayakkabının tabanını sikeyim. Reji ekibinin amına koyayım. Prodüktörünü sikeyim. Just ekibinin akan yazılarını sikeyim. Götüne akan yazı derken Star Wars'taki Darth Vader'ın o kara maskesini sikeyim. Ben o siyah pelelerini yere sereyim, üzerine manitasını sikeyim amına koduğumun Jedi'si. Jedi demişken Türkiye'ye gelen yalan olan Amerikalı olup Jedi'min Trix'e sikeyim amına koyayım senin. Kısacası senin.